Bismillahirrahmanirrahim. Teshilud Daruri Hanefi Fıkhı kitabımızda iddet bahsine devam ediyoruz. Yarısında kalmıştık. Es-sualu Reculun nekaha imra'eten nikahan fasiden. Bir adam bir kadını fasıd bir nikahla nikahladı. Mesela diyelim ki şahitler olmadan nikahlarsa fasıd olur. Ve dakhala biha ve kendisiyle beraber oldu. Thumma farrakal kadi beynehuma. Ondan sonra kadı onları ayırdı. Ev mata anha ellezî nekahaha. Ya da kendisini nikahlayan o adam vefat etti. Keyfe ta'teddu. Böyle bir kadın nasıl iddet bekler? Ne kadar iddet bekler? El cevabu ta'teddu bil haydi thelâthi in kânet min zevatil hiyadi. Eğer hayız gören bir kadınsa normal hayız gören kadın gibi 3 hayız iddet bekler. Ve illa eğer hayız görmüyorsa fe bil eşhuri ev tetarabbasu ved'al hamli in kânet hamilen. Hayız görmüyorsa aylara göredir, yani 3 ay. Ya da hamile ise çocuğunu doğurmayı bekler. Fe izâ vada'at inqadat iddetuha. Çocuğunu doğurduğu zaman iddeti bitmiş olur. Es-sual. İmra'atun vuti'et bişubhetin femâtel vâti'u ev farraka beynehumel kâdi hel aleyhâ iddetun. Bir kadın şüpheyle vatı olundu. Yanlışlıkla kendisine cima edildi. Femâtel vâti'u, o cima yapan kimse vefat etti. Ya da ev farraka beynehumel kâdi, kadı onları ayırdı. Bu kadının iddet beklemesi gerekir mi? El cevap naam. Aleyhel iddetu ve hiye thelâthu hiyadin. Bunun da iddet beklemesi gerekir. O da 3 hayızdır. Yani normal hayız görüyorsa 3 hayız beklemektir. Hayız görmeyen birisi ise 3 aydır vesaire. Tabii ki yukarıdaki gibi aslında eğer hamile de olursa o zaman hamlini indirinceye kadar beklemek zorundadır. Yani şüpheyle nasıl olabilir? Bazen olur ya, eskiden birçok aileler iç içe yaşarlardı, aynı odada yaşarlardı. Uykulu haliyle birisi öbürünün yatağına geçer, kocası kendi eşi zannederek baldızıyla beraber olabilir ya da diyelim ki hanımının eşiyle beraber olabilir falan. Bunun gibi ya göçebe hayatı yaşayanlarda ya benzeri durumlarda olabilir. Es-sualu emetun hiye ummu veledin mata anha mevlaha ev a'taqaha hel aleyha iddetun. <clears throat> Bir cariye ki ummul veleddir. Ummul veled efendisinden çocuğu olan kadın demektir.
Ümmül veled cariye olarak satılamaz, hibe edilemez. Ya azat edilir ya da o adamın ümmül veledi, efendisinin ümmül veledi olarak devam eder. Şimdi mevlası yani efendisi vefat etti ya da onu azat etti, iddet beklemesi gerekir mi? El cevap naam. Aleyha iddetun ve ta'teddu bi thelâthi hiyadin. Bu kadın da yine 3 hayız iddet bekler. Es-sualu. Sagirun zevvecehu veliyyuhu imra'aten. Küçük bir çocuğu velisi bir kadınla evlendirdi. Femate anha. Çocuk vefat etti. Ve biha hablun keyfe ta'teddu. Ve bu kadın hamile ise nasıl iddet bekler? El cevap. İn kânet hamilen inde vefatihi. Onun vefatı anında hamile ise feiddetuha en tad'a hamlaha. Onun iddeti çocuğunu doğurmaktır. Ve in hadesel hamlu ba'de mevtihi. Onun vefatından sonra hamilelik vaki olursa feiddetuha erba'ate eşhurin ve aşerete eyyamin. O zaman onun iddeti 4 ay 10 gündür. Es-sualu beyyinu vakte ibtida'il iddeti fîmâ zekertum min mesailiha. İddet meseleleriyle beraber şimdiye kadar zikrettiğiniz bu iddetlerin başlangıç noktasını açıklayınız. Yani tamam biz dedik ki iddet efendim ya 3 hayızdır ya 3 aydır ya 4 ay 10 gündür ya da çocuğu doğurmaktır ama başlangıcı ne zaman başlayacak? El cevap. İbtidaul iddeti fit talaki akibet talaki. İddetin başlangıç noktası talakta, talaktan hemen sonra başlar. Ve fil vefati akibel vefati. Ölümde de ölümden sonra başlar. Ve fit tefriki fin nikahil fasidi akibet tefriki. Eğer fasıd bir nikahla evlendiği için kadı tefrik yaparsa ya da İslam şer'i mahkeme onları boşarsa, ayırırsa o zaman o ayırmanın vaki olduğu andan itibaren başlar. Ev azmil vati'i ala terki vat'iha ya da onunla beraber olan kimsenin onunla beraber olmayı terk etmeye azmetmesiyle başlar. Yani diyelim ki şer'i mahkemeye gitmediler de erkek bunun fasıd olduğunu anladı. Ondan sonra bir daha kadına yaklaşmadı. İşte o yaklaşmama anıyla iddeti başlamış olur. Es-sual. İmraatun tallakaha zevcuha ev mâte anha. Bir kadını kocası boşadı ya da vefat etti. Ve lem ta'lem bit-talaqi evil vefati. Kadın ise boşandığı ya da kocasının vefat ettiğinden haberi yoksa hatta medet muddetul iddeti. İddet müddeti geçinceye kadar ma hukmu iddetiha, bunun iddetin hükmü nedir? El cevap inkadat iddetuha bi mudiyyil müddeti.
Müddetin geçmesiyle o kadın iddeti zaten bitmiştir. Ve la iddete aleyha thaniyen ba'del ilmi bit talaqi ev'il vefati. Kocasının kendisini boşamış olduğunu ya da vefat etmiş olduğunu öğrendikten sonra yeniden bir iddete gerek yok. Bazen olur ya, yani insan bir kadın farklı bir memlekettendir. İşte küsmüş babasının evine gitmiştir. O gittikten sonra kocası o kadını boşadım demiştir. İki tane de şahit tutmuştur. Aradan 5-6 ay geçtikten sonra kadın bu haberi aldığında iddeti bitmiş olur. Neden? Çünkü onun boşamayı yapmasıyla iddet zamanı başlamış oluyor. Kadının haberinin olup olmaması önemli değil. Es-sualu imra'atun tullikat fekânet ta'teddu ve vati'aha raculun bişubhetin. Bir kadın kocası tarafından boşanmıştı. İddetini bekliyorken başka bir adam yanlışlık, şüpheyle onu hanımı zannetti falan, onunla beraber oldu. Fehel testenifu iddetaha. Bu kadın iddetini sıfırdan yeniden mi başlamalıdır? El cevap la testenifu iddetaha. İddetini yeniden başlamaz. Lakinne aleyha iddetun uhra. İkinci bir iddete ihtiyacı var. Ve tedâhaletil iddetani. İki iddet mütedahil olmuş oldu. Ne demek tedâhale? Mesela açıklıyor. Es-sual ma suretu tedâhulil iddetani. İki iddetin birbirine girmesi ne demektir? El cevap suretuhu ennema terahu minel haydi yuhtesebu minhuma cemi'an. Kadının görmüş olduğu hayd her ikisinden de sayılır. فَاِذَا أَنْقَضَتِ الْعِدَّةُ الْاُولَى وَلَمْ تَكْمَلِ الثَّانِيَةُ. Eğer birinci iddet bittiği halde ikinci iddet henüz bitmemişse فَعَلَيْهَا اِتْمَامُ مَا بَقِيَ مِنْهَا. Onu tamamlaması kadının üzerine gereklidir. Yani diyelim ki bu kadın hayız gören bir kadınsa onun iddeti neydi? 3 hayız görmekti. Kocası boşadıktan sonra bir hayız gördü. Bir hayızdan sonraki temizlik müddeti içerisinde bir adam yanlışlıkla onunla cima etti. Bu ikinci adamdan dolayı da bir iddet gerekiyordu. Birinci iddetten ne kadar kalmış? İki hayız kalmış. İki hayız bittikten sonra birinci iddet bitmiş oldu. Ama ikinci iddetten daha henüz iki hayız geçmiştir. Bir iddet daha, bir hayız daha bekleyecek. Böylece iki iddet tamamlanmış olacak. Yani Ortadaki iki tane hayız hem birinci iddeti tamamladı hem de ikinci iddetten sayıldı. Sonra ikinci iddeti tamamlamak için artı bir hayız daha beklemesi gerekir. Ya da diyelim ki kadın hayız görmeyen bir kadındır. Bunun iddeti ne kadardı? 3 aydı. Şimdi birinci ay işte 1,5 ay sonra kocası kendisini boşadıktan 1,5 ay sonra ikinci bir adam tarafından yanlışlıkla cima olması durumunda bu ikincisi için de ayrıca bir iddet gerekmektedir. Ne oldu? Mütedahil. İkisi birbirine girdi. Birincisinin 1,5 ayı geçmiş ya. Üçüncü ay geçtiği zaman birinci iddet tamamlanmış oldu. 1,5 ay daha da ikinci iddet için beklemesi gerekir. Es-sualu Raculun tallaka imra'aten talakan bainen. Bir adam bir kadını bayin talakla boşadı. Thumma tezevveceha fi iddetiha. Sonra iddeti içerisinde o kadınla evlendi. Ve tallakaha kabla en yedhule biha. Kendisiyle beraber olmadan tekrar boşadı. Hel testeniful iddetu? İddet yeni tekrar sıfırdan mı başlanır? El cevap naam testenifuha inde Ebi Hanifete rahimehullahu. İmam-ı Azam'a göre iddet sıfırdan başlar. Ve kâle Muhammedun rahimehullahu aleyha itmamul iddetil ula fehasbu. Sadece birinci iddeti tamamlaması gerekir. Evet, şimdi hani kadını bayin talakla boşamış ama diyelim ki ya bir talaktır ya iki talaktır. Tekrar nikah kıyarak onunla yeniden evlenme hakkı var. Nikah kıydı ve evlendi. Ama zifaf olmadan, yani yeniden kadınla yatağa girmeden tekrar boşadı. İmam-ı Azam'a göre iddeti sıfırdan başlar. İmam Muhammed'e göre o beklemiş olduğu iddetin üzerine tamamlar sadece. Es-sualu. Fehel yecibu leha mehrun? Bu ikinci evlilikte kadın için mehir gerekli mi? El cevap naam. Yecibu leha mehrun kamilun inde Ebi Hanifete rahimehullahu. İmam-ı Azam Ebu Hanife göre tam bir mehir vermesi gerekir. Ve kâle Muhammedun rahimehullahu leha nisful mehri. Yarım mehir vermesi gerekir İmam Muhammed'e göre. Neden? Çünkü kendisiyle beraber olmadan boşamıştır. Ama İmam-ı Azam diyor ki tamam kendisiyle beraber olmadan boşamış ama bu zaten eski eşidir. Önceden kadın zaten dul konumdaydı. Onunla nikahlandı. Bu sebeple hepsini verir diyor İmam-ı Azam.
El-ihdadu. Es-sualu hel yecibu alel mutallakati vel mutevaffa anha zevcuha şey'un âkhara siva imdai muddetil iddeti. Boşanmış ya da kocası vefat etmiş olan bir kadının hayızı beklemek dışında başka bir şey yapması gerekir mi? El cevap. İzâ kânetil mebtûtetu vel mutevaffa anha zevcuha baligaten muslimeten. Evet. Mebtute bet, kesin demek. Kesin talakla, bain talakla boşanmış olan kadın ya da kocası vefat eden kadın eğer baliga ve Müslüman ise فَعَلَيْهَا الْاِحْدَادُ fi eyyâmi iddetiha. Onun üzerine ihdad gereklidir. İhdad hudud, sınırlandırmak demektir. Nedir buradaki sınırlandırmaktan maksat? Yani kadının iddetini kendi evinde beklemesi, bir zaruret olmadıkça evden dışarıya çıkmaması. Es-sualu el-ihdadu ma huve? Peki ihdad nedir? El cevap. Huve en tetruke tibe ve zinete ve la tahtadibe bil hannai ve la telbise thawben masbuğan biversin ev biza'faranin ve la teddehine ve la tektahile illa bi'uzrin. İhdad demek ki sadece evi sınırlandırmak değil, kadının kendi hayatını da sınırlandırmasıymış. Neymiş bu? En tetruket tibe. Güzel koku sürünmeyi terk etmesi. Mesela bir kadının evliyken kendi eşi için güzel koku sürünmesi sünnettir, sevaptır. Ama iddet beklemekte olduğu zaman bunu terk etmelidir. Ve zinete süslenmeyi. Ve la tahtadibe bil hinnai. Kına ile boyanmaması, yani kına yakmaması. Ve la telbise thawben masbuğan biversin. Vers denilen bitkiyle boyanmış elbise giymemesi. Ev bi za'feranin ya da zaferanla. Vers yanlış değilsem kırmızı renkli bir bitkidir. Zaferan sarı renkli bir bitkidir. Hem kokusu güzel olur hem rengi güzel olur. Yani çekici bir şeyler yapmaması gerekiyor kadının. İşte makyaj yapmak, kendini süslemek, şu bu falan yapmamalı. Ve la teddehine yağ sürmemesi, ve la tektehile sürme çekmemesi illa bi uzrin. Eğer bir özürden dolayı mesela gözü ağrıdığı için sürme çekerse bir sakıncası yok. Es-sualu. Kayyettumul mes'elete bima iza kânetil mebtûtetu vel mutevaffa anha zevcuha bâligatan muslimeten.
Yukarıda dediniz ki ihdad yapması gereken kadın baliga ve Müslüman ise, büluğa ermiş ve Müslüman bir kadınsa, kesin bir talakla boşanmış ya da kocası vefat etmişse ihdad yapmalıdır. فَهَلْ يَخْتَلِفُ الْحُكْمُ فِي ذَٰلِكَ اِذَا كَانَتْ كَافِرَةً اَوْ صَغِيرَةً؟ Eğer bu kadın Müslüman değil ya da yaşı küçükse durum farklı mıdır? El cevab qayyadna bidhâlike li'ennehu la ihdâde ala kâfiretin ve la sagiretin. Kafire bir kadın ya da küçük yaştaki çocuk üzerine ihdad yoktur. Es-sualu bekiye hukmul emeti ma hukmul ihdadi fi iddetiha. Peki cariyenin durumu geriye kaldı ihdad konusunda. Cariyenin de iddet esnasında ihdad yapması gerekir mi? El cevap: İzâ kânetil emetu muslimeten bâligatan fealeyha'l ihdadu fîmâ mâte zevcuhâ ev bette talâkaha. Cariye eğer Müslüman ve baliga ise kocası vefat etmesi ya da bette talakaha, talakını kesinleştirdiği takdirde, yani bayin talakla boşadığı takdirde iddet içerisinde onu da ihdad yapması gerekir. Biraz önce bahsettiğimiz süslenmelerden, şundan bundan korunması lazım. فَأَمَّا اِذَا تُوفِيَ وَهِيَ اُمُّ وَلَدٍ لَهُ, kocası vefat etmiş ve kendisi onun ummul veledi ise, yani ondan bir çocuğu olmuşsa فَلَا اِحْدَادَ عَلَيْهَا, bunun üzerine ihdad yoktur.